Yasla şöyle. Al.
Tamam, burada çok iyi oldu.
İdare eder işte ya. Kardeşim bana bir su versene, bir şey ver içecek. Dilim damağım kurudu.
Oğlum amma kof çıktın ya. Annen sana hiç yemek yedirmedi mi?
Ya sen ne şovmensin ya. Az önce yalvarmıyor muydun dışarıda 2 dakika dinlenelim diye?
Ya ben senin için yalvardım.
Ha tabii.
Sadece su var kardeşim.
Fark etmez oğlum, ver bir şey işte yeter.
Gökhan burada bir sürü eşya var. Yemek de var. Hepsini Emine teyze mi gönderdi?
Aslında gelip burada yesinler dedi ama.
Ben bunu mutfağa götüreyim.
Bırak ben yapayım istersen Cemre. Ellerin kızarmış.
Gerek yok. Ben hallederim.
Peki sen bilirsin.
Al kardeşim.
Eyvallah adam. Can.
Serkan bizi buldular.
Hocam?
Ne yapıyorsunuz burada? Kimin evi burası?
Eylül'le benim. Bizim yani.